O günküne bak, bir de bugünküne bak. Muhteşem olmuş ya. Çok büyük iki tane göçüğümüz var. Onlara bakacağız. 900 lira mı ne bir para verdik. Şöyle bakarsanız. Hangisini dersiniz? Bu mu olsun, öbürü mü olsun? Yorumlarda sürekli şununla karşılaştım. Abi niye LC'yi direksiyon takmadın? LC'yi direksiyon taksana, M Sport direksiyon taksana, öyle yapsana, böyle yapsana. Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir güne başladık. Al dostum, teşekkür ederim.
Buyur abicim.
Kolay gelsin.
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Eyvallah. Yeni bir gün, full depo LPG. Buradan Hakan'a gidiyoruz. Hakan'da işlerimizi halledeceğiz. Nedir işlerimiz? Tavanı takacağız. Göçüklerimiz, daha doğrusu büyük bir göçüğümüz var. Kaporta ustamız var orada. Onunla o işi halletmeye çalışacağız. En sonunda artık sıra arabanın son haline doğru geliyor. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi dur burada. Mesut Usta sen de gel. Hasan sen de gel abi. Bir şey diyeceğim size. Gel gel. <laughs> Şimdi ben geçen bölümde dedim ya illa yok ben şey dedim diye. İşte antrasit demedim, ne dedim ne bok dediysem işte. <laughs> Nubuk dedim bilmem ne dedim. Arkadaşlar öyle dememişim. Ben öyle dediğimi zannediyorum. Burada da iddia ettim öyle dedim diye. Kusura bakmayın.
Dediler mi demediler mi abi?
Yok ben yanlış hatırlıyorum yani. Ben dememişim. Siz de kusura bakmayın, yok.
Dememiş.
Onu bir söyleyeyim dedim burada. <laughs> Hepiniz buraya bir toplayayım.
O zaman abi bir 5 lira fark alacağız.
Akşam bir fırtına estirdik çünkü burada. Onun özrünü bir dileyim dedim arkadaşlar. Benim hakkımda öyle olmuş ama dememişim yani. Hakan'ın söylediği gibiymiş durum. Böyle devam edebilirsiniz. Abi. Kusura bakmayın. <laughs> Ama iyi ki de öyle iddialaşmışım. Şimdi bak. O günküne bak, bir de bugünküne bak. Muhteşem olmuş ya.
Abi ben de hatırlamıyorum çünkü. Hatırlasam diyeceğim böyle böyle dedin diye ama ben de hatırlamıyorum.
Ve ben de kafayı öyle yazmışım demek. Heh, şuradan bastırınca kaçtı. Sen ne yapıyorsun, kafayı soktun orada?
Bir de söküyor.
<laughs>
Yapmazsan unutursun zaten.
Vay işte. Arkadaşlar en kötü yeri buydu arabanın. Vallahi şu anda en güzel yerlerinden bir tanesi oldu. Hanım bayılacak ya. <laughs> Bunu satmasak mı, ne yapsak? Vallahi tavan şu anda muhteşem görünüyor. İyi ki de böyle yaptık. Hakan Usta ne yapıyorsun şimdi?
Abi buharla kırışıklarını almaya çalışıyorum.
Mesela şöyle potlukları da alır mı?
Alacak abi.
Alacak mı? Süper. Bir gözüme batmıştı çünkü. Evet Hakan Usta, kadifeli olanları aldık. Arabanın içi de şimdi alkantara oldu. Kadifelerde şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu iç tarafı kadifeli, şöyle güzel güzel parlak parlak. Alkantara oldu. Oradan da eşleşecekler. Ne kadar verdik derseniz 14 metre aldık. 14 metreyi 900'e aldık. Hiç valla pazarlık mazarlık bir şey yapmadım yani. Şu yüz bu yüz hiçbir şey demeden. Neydi? Ödedik çıktık. <laughs> Kapıyı almışsın, indirmişsin. Şimdi biz arkadaşlar burada eşek kadar olan göçüklerimizi düzeltmek istiyoruz. Şurayı biliyorsunuz zaten kocaman. Bir de aynı şekilde devam. Araba pis olduğu için çok belli olmuyor ama burada da şöyle alttan gösterirsem daha rahat anlayacaksınız. Çok büyük iki tane göçüğümüz var. Onlara bakacağız. Bir de belki vaktimiz kalırsa arka tarafta şurada bir göçüğümüz var. Şurası şöyle içine doğru kaçmış durumda. Şöyle yapayım belki daha rahat anlaşılır. Bir de buraya bakmaya çalışacağız. Onları da Mesut Usta sağ olsun on yardımcı olacak. Bizim için biraz da fazla mesai yapacak gibi görünüyor. Eyvallah, <laughs> teşekkür ederiz. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz göçük aslında göçükten daha ziyade çarpık gibi. Değil mi sanki Mesut Usta?
Aynen öyle, vuruk.
Şuradan vuruk olmuş. Burada hatta kordon da bozulmuş. Şöyle kapının kordonu gelirken gelirken birden burada ikinci bir kordon oluşmuş durumda. Burada biz hazır şey yapıyorken arabanın işte iç döşemeleridir vesaireleridir onlarla uğraşıyorken bir yandan da bu işi halledelim dedik. İşte kaporta işini de halledeceğiz çünkü orada beklediğimiz şeyler var. Zaman kazanmak istiyorum. Zaman kazanmak çok önemli. Çünkü bir yerde zamanla yarışıyoruz. Bu demiştim ya, benim için bir rekor denemesi olacak. Bakalım bir arabayı baştan aşağı ne kadar zamanda bitirebileceğim onu görmeye çalışıyorum. İşte boyasıdır, bilmem nesidir, kaplamasıdır, osudur, busudur, jantıdır, lastiğidir, tamponudur, farıdır, fişeğidir, hepsini en kısa zamanda yapmaya çalışıyorum. Bakalım ne kadar zaman alacak. Bugün muhtemelen 13. ya da 14. gün oldu. Diğer göçümüz de burası arkadaşlar. Şöyle alttan ciddi hasarlı. Bakalım buna da Mesut Usta bir el atsın, bakalım ne olacak. Göçükler kocaman, derin, içine kaçmalar düzelmiş durumda. Kapının çizgisi tekrar yerine geldi. Şöyle size göstereyim.
Evet, tamponun son şeklini vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Tabii yan sanayi olduğu için illaki birazcık sıkıntı yaratıyor. Artık onu da Mesut Usta <laughs> bayağı bir elinden geldiğince düzeltiyor. Bunu da şimdi halledip arabanın mümkün olduğunca bütün göçüklerini tamamlamış olmaya çalışıyoruz.
Fazla çekme, sonra şey yaparlar lan.
Hasan Usta kapının içinden geç.
Ha, hayran olurlar sonra.
Hayran olurlar diyor.
Vallahi.
Bıyıklara zaten yorumlar akıyor. Ya sonuçta herkes görüyor bunun neden olduğunu, ayrı mesele de gene de minimum hasarla.
Yani neden olur? Aynen. Minimum yapalım.
Evet. Yoksa bizde artık boya takıntısı yok yani. Arabayı kesiyoruz, biçiyoruz. Ama hani bu tarafta hiçbir şey yoktu. Hiç boya yoktu arkadaşlar. Diğer taraf olsa zaten içinden geçerdik. Şu şekilde minimumla geçtik. Kapıyı da bu kadar yaptık. Şimdi içini dolduracak Hasan Usta.
I don't care if you mean it. I just know what I'm losing. I don't wanna be.
Yani boyasını pıtlattık ama oraya da bir şey yapmak gerekir mi?
Macun sıyıralım tam içine.
Ha?
İçine tam macun sıyıralım.
Nasıl yapacağız?
Yaparız bir şeyler ya.
Tamam.
Hallederiz.
Gelmişken onu da yapalım bari Hasan Usta.
Sold my soul to a beautiful stranger, but at least I got buried alone.
Sertaç'cığım bunları böyle sıyırıyorum.
Tamam.
Sonra pisliklerini pasta makinesiyle alıyorum.
Bir tek deliği doldurmuş oluyoruz yani.
Tek deliği doldurmuş oluyorum.
Ama orijinal kapıda 300 bin kilometrede gene iyi.
Yok, gerek yok.
Anasını satayım.
Haydi abi, bak gördün mü?
Haydi abi. <laughs>
Bak kabı da açsan sana zahmet.
Buraya arkadaşlar çamurlukları genişletirken biliyorsunuz bir fıtraklamıştık küçük. Arabamız dört dörtlük olsun istiyorum. Çıktığı zaman kimse de bir şey demesin diyemez. Ne yapalım? Dolduralım mı istiyorsan dolduralım.
Sana bağlı.
Doldur oldu olacak ya. Şurada bir büyük göçümüz daha var arkadaşlar. Bunu da dolduralım dedik. Hatta bir de şurada var o zaman.
Evet sevgili arkadaşlar, bitmiş durumu size göstereyim. Burada bir vida yerinden çıkmıştı, onu hallettik. Kapıyı böyle en ufak şekilde hallettik. Alt tarafı böyle hallettik. Buralarda boya olmadığı için daha büyük bir işe girişmedim açıkçası. Şuralarda ufak tefek işler vardı. Onları hallettik. Burada kaputtaki taş izlerini hallettik. Şurada 1, 2, 3, 4 tane yer vardı. Onları hallettik ve aracımızı kaplama öncesi olması gerektiği gibi sorunsuz, hatasız hale getirdik. Evet, bugün büyük gün arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Öncelikle kalan son işlerimizi halledelim. Direksiyondur vesairedir. Onları bir takışalım, takıştıralım. Sonra da kaplamaya Enes'in yanına Van Garaja. Hadi o zaman yola çıkıyoruz. Evet. Dın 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 dın. Aha. Bu sefer de mavili gelmiş.
Şöyle. Şöyle açıyorum.
Evet. Oo, çok şık olmuş lan.
Bayağı orijinal güzel oldu.
Bayağı güzel olmuş ya.
Tuşlar da sıfırlandı. Airbag kapağımız da sıfır.
Vallahi eline sağlık. Hakikaten çok güzel olmuş.
Vites Burayı da Alcantara yaptım orijinal.
Bu da fitesimiz. Aa, çok güzel. Tavanla beraber örtüştü o zaman.
Bir kombi yaptım.
Müthiş. Teşekkür ederiz. Bu ekstra oldu. <laughs> Bundan haberimiz yoktu yani.
Aynen. Güle güle kullan.
Hey, hadi o zaman arabanın üstünde bir görelim.
Arabaya takalım.
Burada da başka direksiyonlar da var arkadaşlar. Şöyle bir 900 lira mı ne bir para verdik. Şöyle bakarsanız bunun airbag logosu sizlere ömür.
Airbag logosu gitmiş.
Hani belki bir logoyla kurtarır mıydık ama çok eli yüzü çok çizikli büzüklüydü. Yapmışken şöyle güzelini sıfırını aldık yani.
Aynen. Sıfır.
Emre o konuda da yardımcı oldu sağ olsun. Hadi gidelim arabanın üstüne o zaman.
Ön direksiyonlar da var mesela.
Bunları da göstereyim. Evet arkadaşlar, direksiyonumuzun da son hali. Vitesimiz de.
Care what you're doing. I don't care if you need it. I don't believe what you're selling. I don't wanna be dead anymore.
Yalnız direksiyon işine gerçekten üzüldüm ya. Bakalım nasıl olacak. Onu ben bir herkese sürpriz yaparım diyordum. Elimde patladı. Evet arkadaşlar, yağmur da başladı. Emre'nin eline sağlık. Yine çok güzel bir işçilik çıkarmış. Çok klas bir direksiyonumuz oldu arabanın içinde.
Güle güle kullanın.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olasın. Ellerine sağlık.
Sağ ol, rica ederim.
Emre'nin telefonunu ben telefonu yazayım mı?
Aha, olur.
Direkt.
Instagram adı, telefon numarası ben.
Şuraya Instagram'ını da telefonunu da yazıyorum. Bakın bulamıyormuşsunuz. Yazıyorum normalde aslında da görmeyenler var abi dedi. Buraya yazıyorum, açıklamaya da atarım. Görüşürüz. Ben öbür tura geçiyorum. Hadi bay bay.
I don't care what you're doing. I don't care if you need it. I just know what I'm losing.
I don't wanna be dead anymore.
Biliyorsunuz Hakan'ların oradaydık. Arabanın tavan döşemesini vesairesini hep onları yapıyorduk. O arada ben de yorumları okuyordum. Yorumları cevaplıyordum. Sizin yaptığınız bir önceki videodan gelen. Yorumlarda sürekli şununla karşılaştım. Abi niye LC'yi direksiyon takmadın? LC'yi direksiyon taksana, M-Sport direksiyon taksana, öyle yapsana, böyle yapsana, böyle yapsana. Hani ben genelde kendi bildiğimi okurum, değerlendiririm, fikirleri alırım, kendi süzgecimde süzerim, ona göre de hareket ederim. Ama şimdi bu kadar çok yorumda gelmişken baktım direksiyon da tabii ki daha iyi ama maliyeti yüksek. Yani bir 7000 liranın üzerinde bazı maliyetleri var. Airbag'leri vesairesiyle. Ne yapsam ne etsem dedim. Burada da kararı size bırakmış oldum. Şimdi nereye geldik? Empower'a geldik. Birazdan da şey geliyor. Erkan geliyor. Onunla konuştum. Buradan bir direksiyon alacağım. Yani burada karar sizin olmuş olacak. O şekilde işimizi halletmiş olacağız diye düşünüyorum. Sizi dinliyorum. Bazen diyorsunuz ya abi bize niye soruyorsun? Zaten kendi bildiğini yapıyorsun vesaire diye. Bu sefer de size sordum. Karşılığında <laughs> sizin cevabınıza göre hareket ediyorum. Evet, şimdi Erkan da geldi arkadaşlar. Direksiyonumuzu görelim. Erkan, bu halkın sesini dinliyoruz bu arada. Yapacak bir şey yok. Yorumlarda okudum, okudum, okudum. Sürekli M direksiyon geçiyor.
Evet.
O işin de menbaı senmişsin. Empower olarak.
Evet.
Şimdi bunlar bak daha bir de etli lan. Benimki öyle değil. Şimdi yaptırdım ama yine de böyle olmuyor.
Aynen.
Peki hangisini alalım? Şu daha dolgun duruyor. Niye?
Yani bu daha dolgun. Bu da
Şu airbag kapağı düzgün olanı seçmeye çalışalım. Bakayım.
sen hangisini seçersen.
Şu daha mı güzel görünüyor?
Hepsi. Hangisini alıyorsan.
Alayım bakayım. Eyvallah.
Hepsi de güzel. Malı malı.
Mal güzel diyorsun.
<laughs>
Mal ceviz diyor. <laughs> Tamam, bizimki bundan değil.
Yok, E46.
He, tamam.
Bizimki E60 bu.
Aa, ağırmış da lan, zor kaldı. O zaman şimdi ben dolgun şunu alayım buna, çünkü dolgu yapınca daha güzel oluyor.
Aynen.
Ama airbag'de onu alayım, olur mu?
Olur.
Tamam. Biz de yeni bir yerle tanışmış olduk E60 sayesinde.
Bizim de Yılmaz ustamız var burada.
Akın, ona da merhaba diyelim. Erkan beni tanıyormuş arkadaşlar. Telefonda konuşurken abi sana şöyle olur dedi. Madem öyle deyince <laughs> biz de bu sıcaklık arifesinde peşine geldik.
<laughs>
Peki hakikaten bunları kaça alacağız şimdi? Normalde kaça veriyorsun?
Abi 7.5'tan aşağı vermiyorum.
7,5'tan aşağı vermiyorsun. Tamam.
Sana 6.5 olur yani yap.
Piyasada çünkü soran olacaktır.
Yok yok yani.
Bak şimdi bir yere gidiyorum, koltuk yaptırıyorum, peşine herkes oraya gidiyor. Egzoz yaptırıyoruz, peşine herkes oraya gidiyor.
Aynen abi.
Elinde varsa bir iki set hazır ol.
Var ya daha gelecek şeyler var.
Tamam, güzel. Arkadaşlar elinde de varmış. Benim adımla da gelirseniz illaki bir hafif bir şeyler yapacaktır yani. Her zaman her yerde olduğu gibi. Eyvallah.
Nuh Usta şunu bir söker misin?
Bir bakalım biz sökelim, ondan sonra alıp gidelim direksiyonumuzu. O zaman biz aldık gidiyoruz. Görüşmek üzere.
Hayırlı uğurlu olsun.
Selametle. Arkadaşlar yeni direksiyonu oldu. <laughs> Sizin sebep yeni bir direksiyon almış bulunuyoruz.
Bakalım. Araba yakışır illaki de öbürünü şimdi satmak lazım. O zaman Emre'nin yanına gideriz akşam. O direksiyonun durumunu size gösteririm. Onu satıyoruz çünkü. Şu anda öyle oldu. Bakalım kaça satacağız. Ne diyorsun, ne diyorsun?
Empower'ın gururu diye meşhur et beni.
O zaman yürü.
Dayıcım teşekkür ederim, ayağına sağlık.
<laughs> Hadi görüşürüz. Kod...
Ama uyumaz o zaman LC ise.
Bilmiyorum bir şey uymaz mı lan acaba?
Çünkü uyumaz diye biliyorum LC ile.
Bir kodlaması modlaması olmuyor mu acaba?
Yok, zembere uymuyor. Deneyelim hemen.
Bir dene. Zemberek mi de değiştireceğiz muhtemelen. Aa, kötü haber gördün mü sen? Tabii biz onu hiç düşünmedik. Niye millet bana LC'yi LC'yi deyip duruyor? <laughs> Vardır bir bildikleri.
Şurasından dolayı uymuyor herhalde.
Uymayacak mı kesin?
Araba LC değil değil mi?
Yok değil. Aha. Dın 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 dın.
Büyük ihtimal uymayacak.
O zaman zemberek mi alacağız? Yok, giymiyor.
Evet, uymuyor.
Şey girmiyor.
Şundan dolayı büyük ihtimal.
Bunu buna göre yaptıramaz mıyız acaba ya?
Ama bu sefer bunu da çıkarsak şu var.
Tuşlar.
Şunun girecek karşılığı yok. Bizimkinde şöyle plastik var.
Ha.
Bizim LC olmayanlar da yukarıda. LC olanlar da aşağı almışlar şu şekilde. Şu şuraya giriyor, zembereğe çeviriyor. Ama bunun burada bu şeyi var.
Peki bir de şeylere uyacak mı acaba?
Uymayacak.
Bunda bir soket var. Ne soketi bu?
O şey tuşların.
Ha, bu bizimkinde soket yok.
Hı. Mesela şöyle,
Ha, o airbag'in üstünde mi kaldı? Vay vay vay. He.
mesela bunun soketleri aşağıda şöyle beyni. Bunda direkt tuştan geliyor.
12 yukarıda kaldı. Evet.
Bunda beyin var.
Peki bunu bir öğrenmemiz lazım. Bunu bir LC'ye çeviren arkadaşlardan öğrenmek lazım bu işi.
LC'yi eskiye çevirmek lazım. <laughs> Çünkü bu LC'ninki
Yani eskiyi LC'ye çevireceğiz şimdi biz.
yok, LC'yi eskiye çevireceğiz bunu. Bu yeni, burada değişiyor mu bilmiyorum, evet.
Bunu değiştiririz ya da bunu değiştireceğiz. Zembereğini değiştireceğiz. Değişir yani, şu sargılar hep değişiyor normalde ama hani nasıl uyuyor nasıl uyumuyor bilmiyorum.
Hı. İşte o değiştiği zaman uyuyor mu onun bir bilgim yok.
Evet ya, tüh. Evet, bu durumu bir açıklığa kavuşturmam gerekecek arkadaşlar. Böyle bir sıkıntı şu anda görünen de var.
Bu direksiyonda da F1 uygulaması yapabiliriz. Yani bu araçlarda da çalışıyor, aktif olur.
Gerçekten mi? Nereye kablolayacaksın? Kablosunu nasıl yapacaksın?
Buradan yerlerini açıyoruz. Kablolar geliyor, zemberekten geçiyor. Buradaki artı eksisine ek yapıyoruz.
Aşağı şey çekiyorsun.
O zaman direkt aynı aynen buradan içeriden zemberekten dolaştırıyoruz.
İçeriden mi dolaştırıyorsun? Nasıl yapıyorsun?
Buraya PRND'nin artı eksisine.
Ha.
Oradan ek bir sistem olmuş oluyor.
Evet arkadaşlar, şu anda Cengiz'le beraber Ayhan Usta'ya doğru gidiyoruz. Şu direksiyon işine bir bilmiyorum bir yön verebilir miyiz veremez miyiz bir fikrim yok. Bir şansımızı deneyeceğiz bakalım nasıl yapılıyor, yapılıyor mu? Almışken de şimdi bir şeyi geri de vermek pek de yaptığım bir şey değil. Bir şekilde bir yolunu bulmamız lazım. Bakalım Ayhan ne diyecek şimdi. Ayhan Usta olur dedi. Nasıl olur bakalım.
Vakit durumu nasıl?
Çok az. Çünkü videoya girecek, kaplamaya girecek.
Yani şöyle
Yani olur olmazını bir şey yapalım. Anlarsak sonra bırakırım sana.
direksiyon nerede? Bir dakika, hemen direksiyona bir bakabilir miyim?
Burada abi.
Şey var mı içinde, modül var mı? Şeyde şurada modülü var mı?
Yok.
Bakalım.
Olmaması lazım. Peki zemberek değişerek mi olur diyorsun mesela?
Yok, zeminlerin değişmesine gerek yok.
Bak bunu kimse bilmiyor biliyor musun? Kaç kişiye sorduk. Şimdi bu saatten sonra en az 150 bin kişi bilecek. <laughs> Yaparsak.
Modül yok. Tamam. Güzel. Bu olur. Bunu dener yaparız. Ama bir saat sonra gelin.
Tamam. Ne yapacağım?
Aşağı yukarıda da bir saatlik bir işimiz var.
Bir hafif bir bilgi verir misin? Mesela bizimki şimdi buraya oturmuyor şey kütük gibi.
Tabii. Şu arkadaşı sökeceğiz. Bu ağırlık demiri.
Tamam.
Bu ağırlık demiri senin direksiyonunda zaten mevcut yok.
Tamam.
Bunu sökeceğiz.
Okey.
Burayı da senin olduğun mevcut frezeye göre ayarlayacağız. Buna bir delik deleceğiz.
Tamam.
Hiçbir orijinalliği bozulmayacak.
Tuşlarımda bir kaybım olacak mı?
Hayır, olmayacak.
Tuşlar da çalışacak diyorsun.
Tabii. Tabii.
Hı. Çok iyi lan o zaman. <laughs> Peki o zaman Ayhan Usta görüşürüz.
Görüşürüz. Bir saat sonra.
Şimdiden eline sağlık.
Hadi sağ ol. Görüşürüz.
Bay bay. Evet, çözersek böyle gayet iyi olacak. Dur bakalım neler yaşanacak arkadaşlar. Direksiyon bir gidiyor bir geliyor, bir gidiyor bir geliyor. Başardık mı yoksa lan? Başaramadık gibiydi.
%99 başardık abi.
Çok emin konuştu.
Aynen.
Buradan geri dönmemesi <laughs> lazım. Hadi bakalım arkadaşlar, göreceğiz. Ayhan Usta sen önce beni hatırlıyor musun?
Tabii ki hatırlıyorum.
Tabii ki hatırlıyorsun. <laughs> Bayağı oldu biz seninle ta Türkiye'deki ilk F80 dönüşümünü yapıyorduk.
Evet. Aa.
Heh, burada bir şey mi patladık şimdi?
Şöyle.
Dur bakayım.
Evet, burada şimdi bir şey patladı. Şöyle, eski sistem olduğu için bu arkadaşı, bu modülü öbür direksiyona da geçirmemiz gerekiyor.
Ne patladı? Hı. Ha, nasıl yapacağız?
Evet.
Yapılabilir bir şey mi?
Tabii yapılabilir.
Burada bir sürü kablosu falan var.
Aynen, bu tesisat tek komple ona geçecek.
Sende var mı bundan fazla? Bunu bozmasak hiç. Ben çünkü bunu böyle çok yeni bu şekilde satmak istiyorum.
Bundan yok.
Bulur muyuz?
Bundan kimse direksiyonun içinden söküp vermez abi. En güzeli bunu bundan söküp ona takmak.
Peki bu tuşları kullanabilir ama o zaman da kullanamayacağız.
Yok, bu tuşları kullanamayız abi. Öbür direksiyondaki hemen bakalım.
Peki biz şimdi öbür direksiyonu komple bozmuş olacağız o zaman değil mi?
Komple aslında bozmuş olmayacağız. Şöyle, oradaki modül var ya.
Hı.
Şu alttaki modül. Onu alacağız ve tesisatını alacağız.
Ha.
Onu buna uyarlayacağız. Çünkü bu
Peki onu başka adam kullanamayacak ama. Yani airbag falan takamayacak ona. Doğru mu?
airbag takabilir. Eğer aynı tip bir direksiyon takacaksa eski parçalarını alacak, ona takacak.
Eskisini kullanacak.
Şuradaki mesafeyi gördün mü abi?
Hı hı.
Buradaki mesafe senin direksiyonunda bir şey gibi, çukur gibi. O modülün girmesi için burası delik. Burayı da biz ince bir taşla, yalnız bu bayağı bir zamanımızı alacak. Teker teker böyle arka tarafa da zarar vermeden şuraya kadar gireceğiz.
Vermedi.
Ta şuraya kadar.
Şimdi peki bu iş. Biz bunun, sen de bunun benim arabaya uyacağından yok mu?
Yok, bu tipten yok M direksiyonda.
Değiştirsek, değiş tokuş yapsak, bir şey yapsak.
Eğer bu direksiyonu aldıysak sen arabanı sürmeye devam et. Bana bir telefon numarası bırak.
Hı hı.
Ben bunu ayarlayayım, takayım. Her şeyi hazır hale getireyim, seni çağırayım ve 10-15 dakika içinde takmış, montajı tamamlamış olalım.
Takarız. Ya şimdi benim aklıma takılan oradaki direksiyonu piç etmek bir yerde.
Etmemek istiyorsun ama o modül ve tesisatı kullanmamız lazım.
Evet. Yani bunu geri de verebilirim. Lazım. Evet arkadaşlar, şimdi Otogüven'den Osman Usta'dan aldım direksiyonu. Şunun içindeki modülü alacağız. Sonra benimkine takacağız. Oh.
<laughs> Yine bayağı koşturmalı bir bölüm oluyor. Ama işimizi hallediyor muyuz? Hallediyoruz. Bu da bize 500 TL'ye mal olacak. Bakalım gerisi nasıl gelecek. <laughs> Başımıza bela oldu bu direksiyon. Bak ne oluyormuş biliyor musun? Şuraya benim eski direksiyonda şurada modül vardı ya.
Evet.
Oraya bir eski direksiyon aldım. Bu modülü buraya gömecekler.
Bunu oyacaklar buraya o zaman.
Evet, buraya oyacaklar. Modülü gömüyorlar.
Bu da dibden kesiliyor.
Bunu çıkartıyorlar.
Hı hı.
O oradan gidiyor. Ondan sonra yapıştıracaklar. Ben bunları da getirdim. Hani belki senin işine yarar şu anda takılırken edilirken diye belki bakman gerekir diye.
Tamam. Hı hı. Olur. Bunların da yenilemesi şeyini yapayım.
Okey. Şunu da veriyorum.
Onu da alayım ben.
İçindeki şeyler yok ama. O dükkanda kaldı.
Bunun mu?
Ha, onun da içi dükkanda kaldı.
Ha şey şuraya airbag sökme şey takıldığı yerler.
Aynen. Şunu da veriyorum. Artık sabahtan beri var ya bunun peşinde koşuyorum.
Şöyle aldık onu. <laughs>
Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Şunu da şöyle bir...
Biz direkt LC olmayan alsaydık daha güzel olurdu da.
Ya ben onu bilemedim işte yani. LC'yi şey olunca LC'yi oluyor zannettim.
Bunun da airbag kapağı bayağı gitmiş.
Yani evet.
Bunun da airbag kapağı ezilmiş aynı onun gibi.
Bu da aynı, demek ki bunlar da kronik.
Aynen.
BMW'ciler biraz sinirli demek ki. <laughs> Bam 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 vuruyor. Bunda gene bir parlatma falan bir şey daha öncekine yapmıştın.
Onu ben temizliğini yaparım.
Güzel olmuştu.
Aynen. Temizlenir ama şu logo tabii böyle kalır.
Yok, ona yapacak bir şey yok. Artık bu şekilde direksiyonumuzda.
Şuraların da boyasını yenileyim ben. Şuraların.
Yenileyebilir misin? Şu çizikleri falan.
Aynen. Şuraları komple sıfır gibi çıkar.
Şunların çiziklerini falan.
Onlar hepsi gider, sıfır gibi olur.
Eyvallah, süper. O zaman eline sağlık.
Hallederiz onu.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Tekrardan sana bir daha zahmet vereceğiz ama kusura bakma.
Yok, sıkıntı yok.
Artık bu seyircilerin isteği oldu yani.
Hallederiz. <laughs> Aynen öyle.
Kıramadım onları da. Hadi kolay gelsin.
Tek hadi sağ ol sen.
Bizim malzeme şimdi bu arkadaşlar. Bizim malzeme tek çıkış olacak. M Sport olacak. Şuraya uygun bir ikili egzoz ucu bulmaya çalışacağım. Bakalım neler var neler yok elimizde. Şöyle bir gezelim.
Devam et, devam et, devam et. Devam et.
Mesela şöyle bir şey olabilir belki.
Sol yap, devam et.
Büyüklüğüne bir bakalım. Şöyle bir şey.
İleri. Sağ yap. Düz tut. Düz tut, gel. Öne gel, öne.
Olur mu? Ters mi koyduk? <laughs> Hoş geldin Emreciğim.
Şöyle. Hoş bulduk abi, sen de hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk. Böyle mi oluyor bu tarafı?
Aynen.
Bu buna uygun gibi ya.
Bu 76'lık.
İyi mi?
Biraz daha orijinal kibar duruyor. Oraya bir de tam dolduran 90'lıklar var.
Ya o bir tane versene. Kötü duracağını düşünüyorum 90'lık dediğin hangisiyse ama.
Şöyle, ama biraz daha büyüğü.
Zaten zor sığıyor ya. Yok, ben arabayı daha klas yapma peşindeyim.
Daha orijinal tarzda bir şey olacaksa o daha iyi.
Bundan daha iyi olur. Peki bunun düzü var mı? Düzlüsü. Hani böyle ha eşit olan.
Düzlerin ikisi eşit mi?
Sağlı sollu çıkmayacak ya.
Onun ikisi de eşit olanı.
Bu 76'lık dedim. Bunun 80'liği var mesela, bir tık daha büyüğü.
Aynen.
Öyle bir şey var mı?
Yok abi ya. Yok.
Aha.
76-90 var.
Götümden attım onu. <laughs>
Anladın oluyor. Ama onun düzü gitmez ki arabaya ya.
Gitmez mi dersin?
Tamponun kavisi var ya. Şimdi soldaki çok dışarıda kalacak bu sefer.
Tamam peki. O zaman şöyle yapalım. Bir şu sen de dikine koysana şu spoiler'ı şöyle bir üstüne.
Düzürü.
Sen öyle tut, ben de böyle tutayım. Şöyle mi oluyor?
Aynen.
Gözlerim bozulmuş lan. Yakını göremiyorum. Heh. Şu diyorsun biraz daha dışarıda. Şöyle olmadan emin miyiz?
Yok değil.
Öyle kesin değil. Emin olduk şu an.
<laughs> Değil, değil, değil.
Çevirince emin olduk.
Düz mü istiyorsun ağzı? Açılısı da var.
Vallahi düz daha sanki iyi mi olacak gibi. Çünkü hani bu tarafta bir şey yok.
Yani.
Karşılamıyor. Düz var mı? Düz bakalım.
Ona göre ben bir işte muşunu aldığım yere bir koyayım. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Ben düz benim daha hoşuma gitti açıkçası ama tabii ki burada kişisel tercih sanıyorum devreye giriyor.
Soğan orijinali.
Bu da açılısı.
Ha bak bu daha iyi oldu.
Orijinal, turbo soğan orijinal değil mi? Lamba nerede ya biraz?
Hangisini dersiniz? Bu mu olsun, öbürü mü olsun? Yorumlara bir yazarsanız sevinirim. Bence bu sanki daha kibar oldu, daha güzel oldu gibi oldu. Bir de uzaktan bakayım Emre, bir dur. Şöyle bir.
E60 gibi fazla dinleni.
<laughs> E60'ın totosu.
OEM diyorsun, yani orijinal diyorsun, OEM diyorsun.
Şöyle yapsak. Öbürü yuvarlak dedim bizimki. Bu biraz daha uçları şey.
Bu da yuvarlak da bu yan kesik.
Aşağı doğru kesik değil mi?
Aynen.
Şöyle bir de yandan baksak.
Diğeri düz.
Komple 76 düz böyle arkaya orijinal mi takılmış?
Tam şu anda bilemedim açıkçası. Geldoş.
Ne yapıyoruz?
Sana şimdi rengi göstereceğiz.
Bana.
Aha.
Tamam bakalım.
Yani sana derken bu arada buraya kadar videonun bayağı bir yolunu aldık.
Evet.
Şu anda herkes ilk defa rengi görecek.
Hadi bakalım.
Gel bakalım. O zaman ben önce gidiyorum.
Siz önceden karar mı verdiniz rengine?
Kolay gelsin. Biz önceden karar verdik. Enes'le seçtik. Güralp'le de geldik zaten. Çektik.